Ne yapıyorsunuz lan? <clears throat> Epeydir yoktum. Çok zamansız şeyler oldu. Telefonum bozuldu benim ilk başta. Zaten arızalıydı, sıkıntılıydı yani. Böyle şarjı çok gitmiyordu. Kendi kendine kapanıyordu bazen. En son kapandı, açılmadı. Bir tamir etmeye falan uğraştım işte. Yok baktım anakartta sıkıntı. Şöyle bir dört beş gün kadar eski bir telefon kullandım. Sonra yenisini aldım. Tabii ondan sonra gelen her zamanki gibi sorumsuzluk sürecimle birlikte bu seriyi ancak şu an yeni bir video çekebildim. Bugün Eylül'ün yirmi sekizi. En son videoyu ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum. Tam tarihini hatırlamıyorum. Ama en azından şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki mental olarak daha sağlıklı bir durumdaydım. Kafam daha çok yerindeydi yani. Ama şimdi tam olarak aynı şeyi söyleyemem. Okul açılmıyor. Uzaktan eğitim devam. Şehir dışından gelen öğrencilere kalacak yer bulamamışlar. Ya aslında bir ay bile, hatta öyle demeyeyim de yani ya aslında çözülebilecek bir şey gibi duruyor ama bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben o konulardan çok anlamam. Benim de bu aralar kafam karışık. Okulda uzaktan olduğu için ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Yani bir yanım tecili bozdurup askere gitmeyi düşünüyor. Ki tecili bozdursam bile beni en erken iki bin yirmi dört Şubat'ta çağırırlarmış. O zamana kadar da yani ikinci dönem zannetmiyorum ama bir okul açılma durumu olursa ters olur. Çünkü burada okul yüz yüze olur, ben orada e, askerde olursam yani bu durum <clears throat> birbirine çok ters düşer. Ee, bir takım şahsi meselelerden dolayı abimle zaten çok anlaşamıyorduk. Çok birbirimizi çeken kutuplar değiliz biz. Hani kolu kırık olduğu için bu yaz boyu idare etmeye çalıştım ama artık yani bir yerden sonra pek de kaldıramadım. İşte yani kavga etmeden, dövüşmeden sonuçta abim yani seviyorum. Ne kadar şey olsa da seviyorum yani. Bir kavga, dövüş, hırgür olmadan <clears throat> yollara ayırmaya çalışıyorum ki o, o yoldayız yani, o süreçteyiz. Ha, kendisi de tabii benim için iyi düşünüyor, iyi bir şey istiyor yani. O da soruyor yani planın ne, ne yapacaksın falan filan. Ya, keşke ben de bilebilsem ne yapacağımı. Keşke ben de bilebilsem.
Bu boşluğa düşme anı mı diyeyim, boşluğa düşme zamanı mı diyeyim yani. Hayatımda bunu birçok kez yaşadım. Ama hiçbirinde bu kadar yoğun yaşamamıştım. Her zaman bir şekilde çıkmayı, her zaman bir şekilde kurtulmayı başarmıştım. Ama bu sefer, hatta bu sefer de demeyeyim de şu altı Şubat'tan sonra, şu deprem zamanından sonra, o süreçten sonra bu kafam hiçbir zaman doğru düzgün yerine gelmedi. Hep bir eksi bir taraf kaldı ve ben sürekli o eksi tarafa doğru çekildim. Artık ben mi bir şey eksik yaptım da o tarafa doğru çekildim veyahut da o tarafa doğru itildim mi? Hayat şartları mı böyle olmasını gerektirdi bilmiyorum ama o eksiden çıkamadım. Çıkamıyorum. Ne yapacağım, nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ve bu kadar sorunun arası, sorun dedim ya, bu kadar düşüncenin arasında, bu kadar bilinmezliğin, kendi hakkımda bile bu kadar bilemediğim şeylerin içinde şu an olduğum konumda, şu Ilıca'da, mahallemde yani Ilıca'da, bu dükkanda durup insanların yani ne kadar ne kadar böyle iyi bir şey yapıp en üstü, bu, bu toplum baskısını hepimiz biliriz. Ne kadar bir şeyler yapıp e, zirveye kadar ulaşsam bile her zaman bir yargılama içerisindedirler. Kendilerinde bu haddi görürler. Kendilerinde bu izni görürler. Tamam, aldırmayız. Yani bok yesinler. Tamam ama şu anki düştüğüm boşluğun içindeyken kendimi oradan nasıl çıkarırım bunu bile bilmezken toplumun bu tutumu burada bilmiyorum benim tamamen iç huzurumu kaçırıyor. Yani bilmiyorum. Cidden ne yapacağım, ne edeceğim ben de bilmiyorum. Gitsem gidemiyorum, ayrı dert. Kalsam kalamıyorum, ayrı dert. Ben bile neyi nereden tutup ne tarafa çekeceğimi, ne yapacağımı şu an kendi hakkımda olan bir şeyi bilmiyorum. Bunu ilerletemiyorum, bunu devam ettiremiyorum.
Değişik. Gerçekten değişik. Şehir merkezine gidiyorum. Yani <clears throat> her taraf halen zaten bir toparlanma yok şehirde. Hani ağır hasarlı binaların bile kimisi halen yıkılmayı bekliyor, boşaltılmayı bekliyor. Yani o şehir merkezine indiğimde bile bazen o, o ilk gün duyduğum o çığlıklar, feryatlar, onlar bazen kulaklarımda yankılanıyor. Yani nereye gitsem ayrı bir şey. Bilmiyorum, ben mi çok duygusalım? Ben mi çıkamıyorum bu duygusallığın içinden? Of. Her neyse. Epey bir zaman geçti tabii son videonun üzerinden. Ya şu an bakınca, düşününce gerçekten son videodaki halim bu halimden gerçekten çok iyiydi. Nasıl bu noktaya geldik? Nereden bu noktaya geldik?
İkindinin üzeriydi galiba. Aynen buraya böyle oturdum. Elimi şuradaki koltuğa koydum. Hiç dikkat etmemişim. Arı varmış. Amına koduğumun çocuğu elimi nasıl soktu? Bu hissi eminim ki benden çok yoğun, benden çok daha stresli şekilde yaşamış birçok insan vardır. Ama bir de bu kadar da yaşamamış, bilmeyen, bunu anlayamayacak olan kişiler vardır. İnsanın boşluğa düşmesi, ne yapacağını bilmemesi ve bu boşluktan bir türlü çıkamaması. Sürekli eksiye, eksiye, eksiye gittiğini düşünmesi, bunu hissetmesi. Şimdi bir yol daha, bir şey daha var. Hani deneyeceğim tabii şansımı. İşte jandarma uzman çavuşluk. Belki olur. Neden olmasın? Belki bir yerden ucundan tutarım yani. Hı? K P S S falan istiyor da. Tabii bu sene geçti artık iki bin yirmi dörtte. Bir denerim şansımı. Belki tutar. Hı? Bu ne? Bu neymiş? İyi. Telefonun daha bazı özelliklerini bilmiyorum yani. Ne nedir, ne işe yarar falan. Anladım hocam. Anlatacak bir şey de yok ki. Boş boş konuşmak. Neyse ya. Şimdilik de bu kadar olsun.